Milli Edebiyat, edebiyat tarihimizin en önemli dönemlerinden birisidir. Şimdi Milli Edebiyat dönemini tanıyalım. Milli Edebiyat bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler dergisinin genç yazarları tarafından, kimlerdir o yazarlar? Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp, ortaya konan Yeni Lisan hareketiyle birlikte Milli Edebiyat dönemi başlamıştır. Türkçenin sadeleştirilmesi gerektiği ilk kez bir dava olarak ele alınmış, ulusal bir dil ve edebiyatın oluşturulması amaçlanmıştır. Bunun için dilde yalınlık, halk edebiyatı şiir biçimlerinden yararlanma, hece ölçüsü kullanma, konu seçiminde yerlilik temel ilke edinilmiştir. Ömer Seyfettin Genç Kalemler dergisinde yayımladığı Yeni Lisan adlı ünlü makalesinde dilin yalınlaştırılarak yabancı dillerin etkisinden kurtarılması ve yazı dilinin konuşma diline yaklaştırılması gerektiği düşüncesini ortaya koymuştur. Ayrıca bu genç yazarlar ülkeyi kurtarmak için ortaya çıkmış olan ideolojilerden Türkçülük fikrini seçerek bunun savunuculuğunu yapmışlardır. Sevgili öğrenciler, Milli Edebiyat Genç Kalemler dergisi etrafında Yeni Lisan hareketiyle başlamış ve edebiyat tarihimizde önemli bir çığır açmıştır. Bu dönemi tanımaya devam ediyoruz. Balkan Savaşı'ndan başlayarak Birinci Dünya Savaşı yılları Türkçe ve hece ölçüsüyle şiir yazma eğilimini güçlendirmiş. Beş hececiler Halit Fahri, Enis Behiç, Orhan Seyfi, Yusuf Ziya, Faruk Nafiz, kimileri ulusal duyguları kamçılayan şiirler yazarken kimileri de Anadolu'ya yönelmiştir. bin dokuz yüz on yediden sonra genç şairler şiirlerinde Türkçe ve hece ölçüsünün en güzel örneklerini vermişlerdir. Birkaç yılı kapsayan çok kısa süre içinde ulaşılan bu başarıda Cumhuriyet'in ilk yıllarında da şiir yazmayı sürdüren beş hececilerin etkisi büyüktür. Sevgili öğrenciler, Milli Edebiyat akımının genç kalemlerle birlikte başlamasıyla ortaya yeni bir anlayış çıkmış ve milli edebiyatın temel özellikleri hemen etkisini göstermeye başlamıştır. Edebiyatımızda önemli bir yere sahip beş hececiler milli edebiyat sanatçılarından özellikle Ziya Gökalp'ten etkilenerek şiirlerini hece ölçüsüyle yazmışlar. Sonraki kuşaklar da onları izleyerek Türk şiirinin gelişimine katkıda bulunmuşlardır. Sevgili öğrenciler, Genç Kalemler dergisinde yayımlanan bir bakıma Milli Edebiyatın manifestosunu, ilkelerini ortaya koyan Yeni Lisan Hareketi ve Yeni Lisan makalesinin içeriğinde neler var ona bakalım. Yeni Lisan makalesi Ömer Seyfettin tarafından kaleme alınmış ve Genç Kalemler dergisinde yayımlanmıştır. Genç Kalemler dergisinin o dönemde görüldüğü gibi Osmanlıca olarak yazılmış. Bakın, Genç Kalemler şeklinde ve makale başlığı olarak da yine Osmanlıca Yeni Lisan şeklinde başlık atılmış. Peki bu makalenin içeriğinde neler var? Kısaca bakalım. Milli Edebiyatın bildirisi sayılan bu makale Ömer Seyfettin tarafından yazılmış. Genç Kalemler dergisinin ilk sayısında imzasız olarak yayımlanmıştır. Makalede eski lisan nedir şeklinde bir cümle yer alıyor, soru cümlesi. Sonrasında biz Asya'dan Garba, Anadolu'ya hicret etmişiz. Din ve edebiyat bize Arapça ve Farsça olarak öğretilmiş şeklinde devam ediyor ve bu yazının içeriğinde Türkçe, Türk dili, Türk dilinin kullanılması, konuşma diline yazı dilinin yaklaştırılması gibi bir takım önemli özelliklerin burada anlatıldığını görüyoruz. Sevgili öğrenciler, bu dönemde hece ölçüsü ve Türkçe şiir yazma anlayışı önemli derecede öne çıkarken bunun yanında değişik şiir anlayışları da ortaya çıkmıştır. Şimdi bu şiir anlayışlarının neler olduklarını birlikte inceleyelim. İlk olarak Nailer bu dönemde ortaya çıkmış. Kimdir bu Nailer? Halit Fahri, Selahattin Enis, Hakkı Tahsin, Orhan Seyfi, Yakup Salih, Hasan Said gibi genç şairlerin destekledikleri bu hareket, ulusal edebiyatın oluşmasını ulusal geçmişe bağlanışta görmüştür. Bu görüşün temelinde Mevlana ile Yunus Emre'nin şiirlerindeki içten söyleyişi, coşkulu gizemli havayı şiirlerinde yaşatmak vardır. Topluluk düşüncelerini ortaya koyacak yapıtlar veremeden dağılmıştır.
Burada değerli arkadaşlar, Nailer özellikle Yunus Emre ve Mevlana'nın şiir anlayışından, düşüncesinden etkilenerek ulusal temelli bir şiir ortaya koymaya çalışmışlar. Bu anlayışta eser üretemeden bu topluluk, bu anlayış dağılmıştır. Bu dönemdeki bir başka şiir eğilimi Nev Yunanilik değerli arkadaşlar. Nedir Nev Yunanilik? Yahya Kemal ile Yakup Kadri'nin benimsediği bu eğilim Türk Edebiyatı'nın temelinden batılılaştırmak amacıyla eski Yunan edebiyatını örnek alma, bunu benimsemiştir. Bu eğilim Yahya Kemal'in Sicilya Kızları ve Biblos Kadınları adlı şiirleriyle Yakup Kadri'nin Siyah Saçlı Yabancı ile Berrak Gözlü Genç Kızın Sözleri başlıklı yazısıyla sınırlı kalmıştır. Bizde tek temsilcisi Salih Zeki Aktay olarak bilinmektedir. Sevgili öğrenciler, Nev Yunanilik Türk şiirini Batı anlayışıyla birleştirme, Batı'daki şiir eğilimlerine yöneltme amacıyla ortaya çıkmış, ancak bu da o dönemde çok itibar görmemiştir. bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında etkisini gösteren Milli Edebiyat döneminin genel özellikleri nelerdir? Hemen onlara bakalım. Yazı dilinde İstanbul Türkçesinin esas alınmasının gerektiği ileri sürülmüştür. Dilde sadeleşme düşüncesi savunulmuş ve bu düşünce eserlerde uygulanmıştır. Türkçe yabancı dillerin etkisinden kurtarılmaya çalışılmıştır. Türkçe karşılıkları olan Arapça, Farsça sözcük ve tamlamaların kullanılmasına karşı çıkılmıştır. Süslü, sanatlı ve özentili söyleyişten kaçınılmıştır. Yapıtlarda yerli ve milli konulara yer verilerek Anadolu hayatı yansıtılmıştır. Halk edebiyatının şiir biçimleri kullanılmıştır. Gerçek şiirimizin halk şiiri, milli ölçümüzün hece ölçüsü olduğu ileri sürülmüştür. Sevgili öğrenciler, milli edebiyatın temelinde anlayış olarak İslamiyet öncesi Türk edebiyatının genel özelliklerinin olduğunu da belirtelim. Özellikle dil konusunda dilde sadeleşme, Arapça ve Farsça sözcüklerin Türkçe karşılıklarının kullanılmaya çalışılması bu dönemin önde gelen özelliklerindendir.